Esselamu Aleyküm. Bir önceki sohbetimizde Kur'an-ı Kerim'in belagat yönünü ele almıştık. Bir de belagat genel çatı olmuş oluyor. Edebiyatın genel çatısı. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı edebi ayetler. Mesela özellikle çok dikkatimi çeker, çok dikkatimi çeker. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman Peygamber'in Hüdhüd kuşunun kaybolması ve izinsiz ortadan kayboluşu neticesinde ya kendisine önemli bir haber getirmesi veya getirmediği takdirde cezalandıracağını söyler. Dikkat edeceğim nokta şu. Hüdhüd gelir, edebiyatçılara taş çıkartacak derecede efendim der. Üst perdeden başlar. Sizin gibi yüksek bir kralın memleketinde sizin taptığınız Allah'ın dışında güneşe tapan bir kavim gördüm der. Bir kavim gördüm der. Hakikaten böyle bir şeyden haberi yoktur. Ve bu önemli bir şekilde o Belkıs'ın durumunu haber vermesi neticesinde affa sebep olur. Hani derler ya, söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Edebiyatta bu vardır. Bazı söz vardır ki savaşı keser. Bazı söz vardır ki savaşı başlatır veya kelleyi keser. Edebiyat da aslında edep kökünden gelir. Edep de haddini bilmektir, hududunu bilmektir, sınırını bilmektir. Devletlerin sınırı olduğu gibi, insanların hukuk ve sınırları olduğu gibi konuşmanın da edebi olaraktan bir sınırı, bir hududu elbette ki vardır. Onun için burada gerek yani edebiyatın her türlü şiir olsun, düz yazı olsun, yani diyelim ki tarihi olsun, dini olsun, herhangi konularda bir derece onun kurallarına uygun olaraktan ifade edilmesi. İşte Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere baktığımız zaman baştan sona tamamen edebi kurallar içerisinde olduğunu ve bunun da tamamen ilahi kelam, Allah'ın kelam ve sözü olduğunu ifade etmiş olmaktayız. Bir de şu var, şöyle bir söz var. Tenezzülatun ilahiyetun ila ukulul beşer. Cenab-ı Hak bir de ezeli ebedi olması, zatı ve sıfatları yönüyle olmasına rağmen sınırlı olan insanların seviyesine göre konuşuyor. Anlayışına göre konuşuyor. Hatta cahiliyet dönemindeki insanlar bile ya biz bunu anlamıyoruz demiyor yani. İnatlarından dolayı kabul etmiyor. İşte bu edebi örneklerden, edebi ifadelerden bazı misaller vereceğiz ve bu ayetlerin özelliklerinin ne olduğunu inşallah kısaca ifade etmeye, özetle ifade etmeye çalışacağız mesela. Edebi kurallardan birisi de mecazdır. Bunu halk arasında da toplumda da çok kullanırız. Mecaz olsun, teşbih olsun.
Baktığımız zaman bu konuda Kehf suresinde Cenab-ı Hak sonra onlara iki bahçe örneğini verdik. Her iki bahçenin ağaçları sarmaşık şeklinde büyümüş ve her ikisi de meyve vermiştir. Bu iki bahçenin meyvelerinden istediğini topla. Fakat üzerlerine herhangi bir zarar vermemek için dikkatli ol. İşte burada benzetme ile insanların yaptıkları işlerin sonuçları, bunların böylece değer ve kıymeti konusunda bir hatırlatma yapmaktadır. Mesela bahçe insanların iyi amellerini bir yandan ifade ederken, onun bir yandan bakımı olsun, onun bir yandan korunmasının olsun önemli olacağını da Cenab-ı Hak burada da ayetle de hatırlatmış olmaktadır. Yine cümle sanatında da yapısında da bir tabiri caizse sanatkarın ressam olabilir başka, sanatında gösterdiği estetik gibi. Kur'an'da da o sanatı, o beyandaki sanatı, belagattaki, edebiyattaki sanatı çok rahatlıkla görebilirsiniz. Yine bir öncekinde de ifade etmiştim Rahman suresinde geçen 31 defa. Febi-i âlâ rabbikuma tükezziban. Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Çünkü nimetleri sıralıyor arkasından. Hiçbirini. Çünkü ortada bir nimet var. Bir ikram var, bir lütuf var. O da öyle bir şelale gibi akıcı bir şekilde akıyor ki bir yandan manası derin, büyük bir okyanus gibi akıyor. Bir yandan selsebil gibi, şelale gibi gönülleri ve gözleri, akılları ve fikirleri, kalpleri memnun edecek derecede Cenab-ı Hak nimetlerinin büyüklüklerini de insanlara hatırlatmaya ve akabinde nankörlük etmeyip de şükretmeye böylece Cenab-ı Hak teşvik etmiş oluyor. Yine mecaz ve istiare, yani benzetme sanatı ile ilgili edebi bir sanat olarak baktığımızda Cenab-ı Hak Hicr suresinde şöyle buyuruyor. Bunlar bir zamanlar kavimlerini inkar edenlerin gidişatlarıdır. Onları helak ettik. Bu durum onların hepsi için bir ibret oldu, bir ders. Burada ki Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde de ifade ediyor, gezin diyor, geçmiş kavimlerin başlarına neler geldiklerine bir bakın, ibret alın diyor. Burada bir mecazi anlatım ile ibret alma durumuna nazarları çevirmiş oluyor. Ya bak onlar böyle böyle yaptı, böyle böyle yaptı. Bak akıbetleri ne oldu? Başlarına neler geldi? Yani ona göre dikkat et. Senin de başına o gibi haller gelebilir diyerekten ifade ediyor. İfadeleri belagatta da bir derece ifade ettiğim gibi tam bir muhatabını ikna edici bir üslupla. Bunu da Enfal suresinde görüyoruz. Çünkü Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözleri üzerinde bir perde vardır. Onlar için büyük bir azap vardır. Burada bir yine aynı şekilde ikna edici derecede. Yani inkar edenlerin durumu bak ne oldu.
Ne oldu? Çarpıcı bir şekilde. Bak onlar kalpleri mühürlendi mi? Mühürlendi. Gözlerine bir perde geldi mi? Büyük bir bulut perdesi gibi. Onun için bu manada onların görücü ve duyucu bir durumda olamadıklarını o insanlara hatırlatmış oluyor. Bir uyarı, teşbih hata olmasın. Anne babanın, öğretmenin çocuğuna veya öğrencisine hatırlatması gibi, sınavlardan önce bir uyarı yapması gibi. Bir de bazı zıtlık ve tezat durumu edebi bir kural olarak mesela. Bunu da Bakara suresinde şöyle görüyoruz. Onlar ateş gibi karanlıklar içindeki bir ateşin alevine benzerler. Onlar sağır, dilsiz ve kördürler. Artık geri dönmeyecekler. Şimdi burada da zıtlıkları ifade ederken inkarcıların durumları ile müminlerin durumları arasındaki farkı ortaya koyuyor. Böylece insan ikisi arasında bir kıyaslama yapabiliyor. Karanlık, aydınlık, iman ve küfür mukayesesini bu şekilde yapmış oluyor. Diğer bir edebi sanat hüsnü talil diye ifade ettiğimiz güzel bir sebep. Bunu da Bakara suresinde şöyle görüyoruz. Kesinlikle sizden mallarınız ve canlarınız hususunda çok eziyet çekeceksiniz. Kendi dininize inananları yurtlarından çıkaracaklar. Size karşı düşmanlık yapacaklardır. Ancak sabrederseniz ve Allah'tan korkarsanız bu sizin için en hayırlısıdır. Burada da müminlerin zorluklar karşısında tabiri caizse pes etmemelerini. Bu konuda sabır ve mukavemet. Sabır ve mukavemet. Yani geri adım atmadan bir derece zorluklara karşı göğüs germek. Ve bunun sonuç itibariyle es-sabru, yani böylece sabır miftahul fereci, kurtuluşun sebebidir. Böylece sabır kurtuluşu netice verdiği içindir ki ayet sonunu gösteriyor. Sonundaki tünelin sonundaki aydınlık noktayı göstererekten o müjdeyi ehli imana vermiş oluyor. Yine sanat eserlerini, edebi sanatları gördüğümüz gibi o sanat eserleri ve onlardaki ahengi de ifade ediyor. Mesela Alak suresinde olduğu gibi oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı, oku. Rabbin en büyük kerem sahibidir. O kalemle öğretendir, insana bilmediğini öğretendir. İlk inen 5 ayet-i kerime. Burada öğretme olsun, öğrenme olsun, bunun ne kadar ehemmiyetli olduğunu, ilim sahibi. Ayette de zaten hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Cevabı ne? Elbette olmaz. Elbette. Niye? Çünkü biri biliyor, diğeri ise bilmiyor. İşte burada Cenab-ı Hak okumanın ehemmiyetini ve bilenle bir bilmeyenin aynı değerde olamayacağını Cenab-ı Hak burada bizlere hatırlatmış oluyor.
Bir diğer Kur'an-ı Kerim'de edebi olaraktan ahlaki bazı değerlerin bir derece ifade edilmesi, dikte edilip anlatılması, hatırlatılması ki Nahl suresindeki ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı ve yakınlara vermeyi, ihsan ve ikramda bulunmayı emreder. Fuhşiyattan, münkerattan, münkerden, çirkin şeylerden ve zulümden de nehyeder. O size öğüt verir ki düşünüp öğüt alasınız. Her cuma değil mi? İmam Efendi hutbede bunu okuyor son olaraktan. İnna Allahe emuru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. İşte ahlaki olarak aslında üç şeyi emrediyor, üç şeyden de Cenab-ı Hak sakındırıyor. Bu üç şey olsun emredilen yapılsın, üç şeyden de sakındırılsın. İşte toplumda bir huzur. Toplumda tamamen bir değerler üstünlüğü ortaya çıkacaktır. Davranışlarda bir farklılık ve böylece edebi bir derinliğin, güzelliğin olduğu ortaya çıkıp tezahür edecektir. İşte bütün bu saydığımız sadece birkaç örnek. Birkaç örnek. Demek ki Kur'an'da her bir kelimesinde öyle derin manalar var ki aradan 1400 sene geçmiş. Ve 1400 sene içerisinde 350 bin tane tefsir yazılmış. İşte derinliği, edebi özelliği. Onun burada anlattığımız gibi edebi belagat ve unsurları anlatılıyor. Gramer tahlilleri yapılıyor. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'in tasavvufi tefsiri yapılıyor. Rivayet tefsiri, dirayet tefsiri, işari tefsirleri yapılıyor. Ama buna rağmen hala hala bitmiyor. İşte bu Kur'an'ın vermiş olduğu mesajlarının derinliklerini ifade etmiş oluyor. Edebi bir sanatla donanımlı olduğunu, buradaki edebiyatın gücünü de Kur'an'ın verdiği mesajın da ilahi bir mesaj olduğunu göstermiş oluyor. Elbette ki bu edebi kurallar neticesinde amenna ve saddakna, sadakallahul azim. Allah doğru söyledi. Elbette ki biz onu tasdik ediyoruz. Elbette ki Allah azim ve azamet sahibidir. Demek ki en güzel kelam, asdakul kelam, kelamullahil melikil azizil allam. En doğru kelam Allah'ın kelamıdır. Amenna, asaddakna. Saygı ve sevgilerimle.